Mutfaktaki değişimlerim devam ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi mutfaktaki yeni değişimimde bu e, fayansların üzerine alçıyla kaplamayı düşünüyoruz, planladık. Böyle öncelikle Kalekim'in dolgulu astarını aldık. Böyle e, fayansları komple pütürlü olmasını e, sağlamak için bu dolgu malzemesini kullandık. Bu böyle e, pütürlü yapıyor fayansın üzerini ki üzerine kullanılacak olan malzemeyi e, yapışmasını sağlıyor buraya. Şimdi bununla böyle güzelce bir her yerine hallettik. Şöyle göstereyim size. Bu malzemeyi aynı şekilde ara fayanslar için de kullanmıştık. Şu ara fayansları yaparken yine böyleydi fayanslarım. Aynısıydı ara fayanslarımda hatırlarsanız. Onu da aynı şekilde bu e, dolgu malzemesini kullandıktan sonra e, tekrar işte fugo ile yapıştırarak yapıştırmıştık. Dolgu malzemesi tekrar üstüne kullanarak arasına. Bunda da tekrar e, işte farklı iki malzeme kullanılarak e, yapılacak alçı. Bakalım nasıl olacak. Sıra sıra kademe kademe size anlatarak geçeceğim. Bunu normal fırçayla e, sürerek yapıyorsunuz. Hiçbir sıkıntısı yok. E, eğer izlemediyseniz bu ara fayans videomu izlerseniz orada daha net görebilirsiniz. Oradan da izleyerek bakabilirsiniz. Bunu hani çekmeyi düşünmüyordum ama mutfağım bittiğimde e, nasıl sonuçlandığını görün diye her ayrıntısını böyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu e, şeyleri de işte anahtarları da çıkarttım. Elektrik anahtarlarını da çıkarttım. E, herhangi bir zarar görmemesi için bu şekilde bıraktık bakalım. Devamını birlikte göreceğiz.
Burada uyguladığımız işlem şu anda yeşil bir file malzememiz vardı. Bu malzeme ile birlikte e, fugoyu kullanarak duvarımıza yapıştırdık. O malzemeyi de hemen şimdi sizlere göstereyim. Şurada kullandığımız azıcık gözüküyor bakın, o malzemeyle yaptık.
Kullanılan fileyi de şöyle göstereyim istedim. Şuradan mesela biraz çıkmış. Şöyle bir file kullanılıyor. Fayansların rengi de ne kadar kötü görüyorsunuz değil mi?
Yani keşke birazcık daha açık bir renk seçseymiş müteahhit. Çünkü banyoda bunun açık renkleri var bazı noktalarında. Keşke yerler en azından krem rengi olsaymış. Onları da şimdi değiştirmek zorunda kalacağız. Çünkü uyumsuz kaldığı için. Ama size de güzel bir fikir olacak. Bunların hepsinin videosunu çekeceğim. Yani belki tamamını çekemiyor olabilirim arkadaşlar ama ee, nasıl olduğu ile ilgili böyle detaylı yorumlar, bilgiler vereceğim. Anlamadığınız bir nokta olursa yorumlarda sorup tekrar e, bilgi alabilirsiniz. Dönüş yapıyorum mutlaka çünkü yazılan mesajlara. İçiniz rahat olsun, dönmem diye düşünmeyin. Ne yaptıysak bir bir mesajlara cevap vererek de yorumlayacağım. Şimdi duvarlarımız e, saten alçıyla sıvandı. Nasıl yaptık? E, şöyle kısaca bir anlatalım. Anlat canım, sen nasıl yaptık?
Fuga ile birlikte file çekildi. Üstüne bir gün sonra sıvı alçısı yapıldı. Sıvı alçısından sonra saten alçı yapıldı. Saten alçıdan sonra alçı astarı vuruldu. Astardan sonra son işlem bu, boya.
Astardan e, bu boya işleminden önce de unuttu onu söylemeyi. Çok güzel bir zımpara çekti. Değil mi?
Evet.
Zımpara çektikten sonra da e, ne yaptık? Bir malzeme uyguladık bu boyayı sürmek için. Neydi o malzememiz?
Ha, şey.
Onu da unuttum bak. Onları ben hatırladım.
Fayans astarı.
<laughs> Fayans astarı kullandık.
Fayans
E, fayans astarı değil. Alçı astarı kullandık değil mi? He?
Fayans astarı mavi.
Fayans astarı mı?
Evet.
Hayır hayır, bu şeyden sonra kullandığımız. Dün akşam sürdüğün neydi?
Yani o şey alçı astarı.
Heh, alçı astarı. Alçı astarı kullan. Şimdi bir daha baştan alalım mı <laughs> sıralamasını? <laughs> İyice karıştı çünkü. Bir daha baştan anlat. Önce biz e, bir fayans e, şeyi sürdük, mavi ilacı biliyorsunuz. O mavi ilacı sürdük, bir gün beklettik. Beklettik, beklettikten sonra e, alçı sürdük. Değil mi? Sıvı alçısı sürdük.
Evet.
Sıvı alçısı sürdükten sonra Fugo fayans yapıştırıcısıyla beraber birlikte e, fileleri, file var. E, o fileyle birlikte Fugo fayans alçısını yapıştırdık değil mi?
Evet.
Fugo fayans alçısıyla, e, fayans e, yapıştırıcısıyla o fileyi yapıştırdık. File yapıştırma işlemini yaptıktan sonra biz e, as, e, alçı attık. Ama o alçı ne alçısıydı? Astar alçısı mıydı?
Evet, astar alçı.
Astar alçısı attık. O birazcık daha böyle kumlu pütürüklü bir alçı oluyor. Ondan sonra üzerine onun e, Ne uyguladık? Bu as, e, alçıyı uyguladık.
Hı hı. Saten alçı.
Saten alçıyı uyguladık. Saten alçıyı uyguladıktan sonra çok güzel bir zımpara yapıyorsunuz. Böyle dümdüz oluyor. E, duvar görünümü oluyor. Çok güzel dümdüz oldu. E, daha sonra bunun üzerine de bir ilaç var. Yani bu ilacı sürmezseniz duvar, e, o alçı kalkabiliyormuş. O yüzden o ilacı mutlaka sürmeniz gerekiyor. O ilaç da ne ilacıydı? Alçı astarıydı değil mi? Alçı astarı. Bunu nalburlardan gidin alın. Şurası için biz e, toplam ne kadar aldık e, alçı astarını? Küçük bir kutu aldık.
Küçük.
Küçücük bir kutu aldık. Yeterli geleceğini söyledi. Yani işte boyayacağımız yerde şöyle şuradan başlıyor. Şöyle bir de şurası. Böyle boyanacak. Çok uygun bir fiyat çıktı. Üzerine de gri boya aldım ben. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Gri boya çok şık duracak ya. Ben çok bayıldım yani şu anda mutfağıma. Bu evi satacağız. Şu an yani o kadar emek harcadık ki. Satmak böyle hiç içimden gelmiyor ama yapacak bir şey yok. Allah izin verirse satacağız. İnşallah hayırlı günlerde alacak olan oturur. Biz de inşallah daha iyilerini alırız. Şimdi en son gördüğünüz gibi güzel bir e, zımpara yapıldıktan sonra o e, boyayı sürdük. Alçı astarını dün akşam. Sonra biraz beklettik. İşte bugün de akşama doğru boyasını uyguluyoruz. Çok güzel oluyor. İnanılmaz güzel oluyor. Bu kullandığımız boyadan yani ben çok, şu an çok e, beğeniyorum yaptığımız işi.
Filli boya
Filli boya andezit otuz beşti değil mi canım?
yirmi beş.
yirmi beş. Andezit yirmi beş. Şöyle kutusu nerede? Kutusundan göstereyim hatta. Filli boyanın şu. Şöyle döndüreyim sizin için. Bu e, boyada da e, çok kararsız kaldım açıkçası. Doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü internette şey yazıyor. Nerede yazıyor andezit diye? Andezit yirmi beş diye. yirmi beşti değil mi? Eminsin?
Evet, yirmi beş.
Yanlış olmasın. Evet, andezit yirmi beş. Bulursam tekrar ben size göstereceğim. Kapağında belki yazıyordur. Bakayım şöyle kapağına. Evet, andezit yirmi beş. Andezit yirmi beş. E, çünkü filli boyanın bu gri, yani filli boya ya da başka marşal bilmiyorum. Ben filli boya iyi diye filli boyanınkisini aldık. E, bu gri tonlarında Şöyle bir uyarı veriyor sistemi, e, kendi sistemi filli boyanın. Işık alan büyük geniş ortamlarda boyanın rengi maviye çalabiliyor. Yani değişebiliyor diye yazıyor. Kendi sisteminde de bu uyarıyı veriyor zaten. Numune alın deneyin diyor ama hiçbir firmada, hani hiçbir nalburda ben bunu söylediğim halde yani al şu numuneyi de dene bakalım nasıl olacak, ona göre alırsın diye bir öneride bulunmadı. Ee, maviye çalan bir gri e, falan diye böyle şeyler var, yorumlar var. İnsanlar böyle şeymiş, e, çok işte olumsuz geri dönüşler yapıyormuş. Ben başka bir eve de şey boyamıştık. E, taş bahçeyi boyamıştım. O mesela e, güneş alan bir evdi boyadığımız yer. Şey duruyordu. E, akşam güneşinde böyle biraz lilaya doğru kaçıyordu. O yüzden bu e, rengi alırken çok kararsız kaldım. Ama şu an tam istediğim gride rengi. Çok koyu değil arkadaşlar. Şu an mesela koyu gibi duruyor biraz ama hiç koyu değil. Çok açık, e, yani böyle tam istediğim gri olmuş. Koyu da değil, açık da değil. Zaten e, filli boyanın şeylerinde, kartelasından baktığınızda andezit yirmi beş gri'nin en açığı duruyor bana göre. Yani beyaz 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 krem, e, beyaz krem, e, bir kremin tonu bir ton e, mavimsi beyazı var. Daha sonra altında da andezit yirmi beş vardı. Hani gri'nin en açığı gibi duruyordu. O yüzden ben bunu tercih ettim. Yani şu an tercihimden memnunum. Bu tabii birinci katı şu anda, ilk katı. İkinci katı daha farklı olacaktır. Ee, tam istediğim renk olmuş. Yani önerebileceğim gibi size. Böyle e, çok güzel bir açık gri olmuş. Hani böyle gri moda ya bu koltuklarda falan, böyle kapitone koltuklarda o gri'nin renginin andezit yirmi beş. Hadi bakalım bitmiş haline nasıl olacak. Bu e, tezgahı da boyayacağım Allah nasip ederse. Bunu buraya koydum. E, bu, bunu atacağım. <laughs> Yer kovasını koymuşsun oraya diye düşünmeyin. Zaten e, her yer temizleniyor tekrar tekrar. Yani güzel bir şey çıkacak gibi duruyor şu anda. Şu e, şeyler acayip değiştirdi. Kulplar falan da böyle beyaz. Ay çok güzel oldu. Gerçekten. Yani çok yoruluyorsunuz. İnanılmaz zamanınızı alıyor. Sizi çok yoruyor. O konuyla ilgili kesinlikle yani şey olamayacağım. E, yapıcı davranamayacağım. Gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama gerçekten e, yorucu bu, bu tarz böyle değişimleri yapmak. Ama sonuçları insanı mutlu edince hoş oluyor tabii ki de. Şimdi bakalım yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Ama çok güzel oluyor inanın. E, fayans maliyetli olacak diye düşündüğümüz için böyle alçı yapalım dedik. E, kendi elinden de geldiği için eşimin daha uyguna gelecekti bize böyle. O sağ olsun yapıyor. Sonra ben temizliyorum. Beraber temizliyoruz falan işte. Bitiyor.
Heh, öyle bakalım. Size son halini göstereceğim. Fayanstan eser kalmadı. Çok da güzel oldu. Bu rengi gerçekten bayıldım. Çok e, modern bir renk olarak gösteriyor. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten güzel oldu. Beğendim yani. Boruları falan da boyadık. Yukarıdaki boya, borular da boyanacak. Fakat ee, birazcık sildik onları. Silsin, sildikten sonra biraz nemli kurumasını bekliyoruz. Şu anda onları da boyayacağız son olarak. Yani görüntü bu. Hoş duruyor. Şimdi temizliğe başladık. E, bantladığımız noktalar vardı. Mutfağımın son hali, bitmiş hali. Artık ekstra hiçbir şey yapmayacağım. Çok şık ve güzel oldu. Size de son halini paylaşacağım demiştim. Şimdi son haliyle şöyle bir size de göstereyim istedim. Gayet güzel oldu. Ben sonuçtan çok memnunum. Buraya daha farklı bir halı kullanacağım. Şimdilik e, elimdeki halım buydu. O yüzden bunu sermek zorunda kaldım. Burayı uzun şöyle gri bir halı alacağım. Değiştireceğim halısını da. Yerleri falan harika oldu. Eve daha girerken içim açılıyor. Evin girişini falan da değiştirdik bu yerleri. Tamamen değişti. Çok güzel oldu. Ferah, geniş bir mutfak oldu. Ben sonuçtan çok memnunum. Eğer siz de yaparsanız biraz zor ve meşakkatli oluyor. Ama şu sonucu gördükten sonra inanılmaz mutlu oluyorsunuz. Ben size videolarımda tüm tecrübelerimi aktardım. Kaçırdığım, atladığım bir şey varsa sormak isterseniz yorumlar bölümünden size hemen dönüş yapıp cevap verebilirim. Sıkıntı değil hiç. E, anında dönüyorum. Ya da işte en fazla dört beş saat sonra dönerim maksimum. Aklınıza gelenleri sorun, yazayım. Şimdilik bu kadar. Belki ilerleyen zamanlarda yeniden yeni bir değişim yaparım. Yaparsam tekrar sizlerle mutlaka paylaşacağım.